Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde Epçili Köyü'ndeyiz. Epçili Köyü'nde Fahrettin abimin e, evinden sizler için Çerkez halıcının yapılışını şu anda sizlere gösteriyorum. Abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Abla şimdi e, Çerkez peynirinden mi yapıyorsunuz bu Çerkez halıcını?
Evet, Çerkez peyniri.
Şöyle Çerkez peyniri.
Olmazsa olmazı Çerkez peyniri.
Bir yandan hamuru açıyorsunuz.
Evet, hamuru açıyoruz böyle.
Şöyle göstereyim hamuru açma şeklinde arkadaşlar sizlere. Ablam bir yandan Çerkez peyniri yanında görmüş olduğunuz gibi e, hamurları hazır etmişler. Hamurlar kesilmiş. Bir yandan hamur açılırken biraz sonra da inşallah tavaya asılacak, kızartılacak.
Evet.
E, görmüş olduğunuz gibi bu Çerkez halıcının açılış şekli.
Unsuz vaziyette açılıyor böyle. Un koyulmuyor.
Unsuz vaziyette açıyorsunuz.
Evet.
Hiç un katmıyorsunuz değil mi buna?
Hayır. Unsuz.
E, şey yani bu hamurun kıvamı o şekilde oluyor.
Evet, hamurun kıvamı unsuz açılacak şekilde.
Evet, göstereyim ben size arkadaşlar şöyle.
Senin yanında burada kameranın önünde bir tane duramaz.
Niye?
Onun için yapmaz.
Niye yapamayacağım?
Hı?
Niye?
Bu da benim gibi be.
Ne çarşıya gidiyor? Çarşıya gidiyor, pazara giriyor. Millet otobüse biniyor, minibüse biniyor. Herkesten konuşuyor. E burada ne var? Daha ben sevmiyorum.